Merhabalar dostlar. İlk tanıtacağımız hisse Yapı Kredi Koray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şimdi arkadaşlar Koray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı neler gözüküyor? Daha önce bir trendimiz varmış. Mavi trend çizgimiz. Şu aşamada mavi trend çizgisinin altına düşmemek için gayet de gayret bir gösteriyor arkadaşlar. Desteğimiz 43.71, diğer bir desteğimiz 41.43 ve arkasından baktığımız zaman 38.19'da bizim için destek noktası. Dirence baktığımız zaman 54.45 ve 64.80'de bizim için şu aşamada direnç noktası olarak karşımıza duruyor. Arkadaşlar mavi trend çizgisinin üzerine kalabildiği sürece herhangi çok da ciddi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum açıkçası şu aşamada. Ki şu aşamada fiyatımız 49 lira 66 kuruş olarak karşımızda. Ki mavi trend çizgisinin arkadaşlar şu andaki değeri, yani ola ki bugün aşağı düşmeye karar verirse 44 lira 95'e kadar arkadaşlar bizim için şu aşamada mavi trend çizgisi bizi destekliyor. Yani mevcut fiyatımızın 49 lira 66 kuruş olduğunu düşünürsek yaklaşık 5 lira daha aşağı düşmesi bizim için yine bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani genel görüntü bu şekilde diyelim. Destek ve dirençler noktasında hedefleme bölgesi olarak da dediğimiz gibi aşağı trend çizgisini takip ederek yukarı yönlü bir hareket takip edilebilir diye düşünüyorum. Tabi bundan hiçbir alt tut sat tavsiyesi kesinlikle değildir. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişten destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar orta noktası 50.68. Bizim fiyatımız kaç? 49.64 ki Bollinger bandının orta noktasının altına kapattığı için bu da bizim için olumsuz. Yükseliş trendi desteklemiyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın tepe noktasındaki hacim 1 milyon 489 bin notken fiyat düşmüş aşağı. Hacim kaça düşmüş? 1 milyon 380 bine. Yaklaşık 100 bin notluk bir azalma, tabi bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor arkadaşlar. Yani iki tane indikatörümüz olumsuz olarak değerlendirirken orta ve uzun vade, bir tane indikatörümüz kısa vade arkadaşlar. Yani daha sonra orta vade yukarı yönlü hareket destekliyor. Dikkat etmek lazım arkadaşlar bunların ikisine de. Neticede arkadaşlar benim kanaatim mavi çizginin altına inmediği sürece yukarı yönlü hareketin devam etme arzusunda olduğunu söyleyebiliriz. Ve gelelim MAKTK arkadaşlar. Makine takım endüstrisi hemen baktığımız zaman neler gösteriyor. Hissede bir defa yukarı yönlü bir hareket arkadaşlar şu aşamada devam etmiş mi? Bakın çanak muhabbetin hedefinden başlayalım. Çanak muhabbetin hedefi 15 lira 14 kuruş olarak karşımızda arkadaşlar. Tam da şurası. Peki bizim için direnç ve desteklere baktığımız zaman bakın çanaktan kaynaklanan sol tarafındaki direnç noktamız 6 lira 31 kuruş olarak karşımıza çıkıyor ki şu aşamada bunun üzerine tutunması bayağı bir zorlaşmış ama direncimizi tabi değiştireceğiz. Yükselemediği bölgeyi direnç olarak kabul edersek arkadaşlar şu aşamada 6 lira 70 kuruş bizim için direnç. Destek olarak elimizin altında ne var? Destek olarak elimizin altında bir defa arkadaşlar 5.73 desteğimiz var. Onun altında hemen şurada 5.26 ve 4.56 da bizim için destek mahiyetinde olan yerler.
Peki çanak hedefimiz 7.84, çanağın Fibonacci hedefi 15 lira 11 kuruş olarak söyledik. Peki hemen arkadaşlar bundan sonra diğer indikatörlerimize şöyle bir bakalım. Ha, neler olabilir burada arkadaşlar? Şu yeşil bulutun altına inmediği sürece herhangi çok da ciddi bir sıkıntı yok. Evet, düzeltmeler devam edecektir diye düşünüyorum. Yani Ichimoku bulutuna baktığımız zaman zaten yeşil olması bizim için orta vade yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar fiyatı 5 lira 89 kuruştan şuradaki 20 günlük hareketli ortalama. Fiyatımız şu anda 6 lira 31 kuruş ki Bollinger bandını orta noktanın üzerine kapatmış. Burada da herhangi bir sıkıntımız yok. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın dip bölgesindeki ortalama hacmimiz kaçmış? 2 milyon 600 bin lot, yani tepe noktasındaki hacim 12 milyon lot. Fiyat yükselirken arkadaşlar ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Bunu söyleyelim. Yalnız burada ufak bir sıkıntımız var. Bakın arkadaşlar şuradaki hacimle, bakın buradaki hacimle 17 milyon lot, şuradaki hacime baktığımız zaman arkadaşlar 8 milyon lot. Aslında bir yorgunluk belirtisi var. Onu da söylemekte fayda var. Yani hisse şu bölgeye bakarsak arkadaşlar bir yorgunluk belirtisi var ama tamamına bakarsak evet yukarı yönlü trendi destekliyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar orta ve uzun vadede şu aşamada hacim fiyat ilişkisinde bir sıkıntı yok. Yani kısa vadede bir düzeltme ağır basacak gibi bir görüntü karşımıza çıkıyor. Makine Takım Endüstrisi AŞ'de arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde diyelim. Ve gelelim diğer bir hissemize arkadaşlar, Petrokent'e bakalım. Petrokent Turizm nedir ne değildir diye. Petrokent Turizm'e baktığımız zaman arkadaşlar hızlı bir hareketlenme söz konusu. Şimdi bizim için arkadaşlar bu aslında hani biraz hızlı gitmesi sıkıntı olabilir ama çanak muhabbetine bakarsak arkadaşlar bakın şuradaki çanak muhabbetine bakarsak çanak muhabbetinin hedefi 371 lira 78 kuruş. Peki aşağı baktığımız zaman arkadaşlar ne gözüküyor? Çanağın kendi hedefine baktığımız zaman 192 lira 96 kuruş olarak karşımıza duruyor. Bir defa düşeni kırmış şu mavi tren çizgisinden bunu görüyoruz. Artık bununla işimiz kalmadı. Hemen gelelim direnç ve destekleri, hedefleri söyledik arkadaşlar. Direnç ve desteklerimize baktığımız zaman direncimiz şu aşamada arkadaşlar 2 gün önce geçemediği bölgeyi direnç olarak kabul edersek orası kaç liraymış? Hemen şöyle baktığımız zaman 182 lira arkadaşlar bizim için direnç. Destek noktası olarak arkadaşlar bakın şurada hemen biraz daha bakalım. Bir defa şurası bizim için destek arkadaşlar. Çok önemli bir destek değil ama neticede bir destek. 153 lira arkadaşlar bizim için şu aşamada bir destek noktası olarak karşımıza çıktı. Onu söyleyelim. Peki aşağı baktığımızda arkadaşlar diğer bir destek de 120 lira olarak karşımıza çıkıyor. Burada sıkıntılı durum şu. Şurada bakın hala bir gap boşluğu var. Gap boşluğunun tepe noktasına baktığımız zaman 150 lirayla arkadaşlar kontrol ettiğimiz zaman 160 lira arasında yaklaşık %2'lik bir gap boşluğu var. Dikkat etmekte fayda var. Genel görüntü bu şekilde arkadaşlar. Hissenin bir de Bollinger bandının dışına çok fazla çıkması. Bakın orası da şurasını kastediyoruz arkadaşlar. Bakın mavi bulutun dışına çıkması yukarı yönlü hareket bir daha arkadaşlar sert bir şekilde geri çekilmeye de karşımıza çıkarabilir. Dikkatli olmakta fayda var diyelim. Kısa vade bir geri çekilme hareketi biraz ağır basacak gibi duruyor şu aşamada. Bunun dışında Ichimoku, Bollinger ve Hacim Akı değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 138. Bizim fiyatımıza baktığımız zaman arkadaşlar 178. Bu da yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok.
Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın dip bölgesindeki ortalama hacim 391 bin lotken fiyat yukarı çıkarken hacim arkadaşlar 841 bine çıkmış ki bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekleyen nitelikte arkadaşlar. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Yani fiyat yükselirken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Ichimoku, Bollinger ve hacim şu aşamada olumlu olarak karşımıza yükseliş trendini destekliyor. Burada da herhangi bir sıkıntımız yok diye söyleyebiliriz. Ve gelelim Atlantis Yatırım Holding'e. Atlantis Yatırım Holding ne diyor arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman aslında hissede çok ciddi bir düşüş var. Evet, buraya dikkat etmek lazım. Hisse şu aşamada arkadaşlar daha dip çalışması yapabilmiş değil ama buradan kontrol ettiğimiz kadarıyla hissenin bir defa arkadaşlar 45 lira 61 kuruşun altına düşmediği sürece çok da ciddi bir sıkıntısı yok ama 45 lira 61 kuruşun altına düştüğü zaman bizim için arkadaşlar yandı gülüm keten helva olma pozisyonu var. 26 liraya kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Dikkat etmekte fayda var, bunu söyleyelim. Tekrar direnç ve desteklerimizi hemen söyleyelim arkadaşlar. Bizim için şu aşamada şöyle baktığımız zaman arkadaşlar direncimiz hemen baktığımız zaman birkaç kademe daha direnç yapacağız gibi gözüküyor. En yakın direncimiz 54 lira 93 kuruş arkadaşlar. Onun dışına baktığımız zaman da 64 lira, 71 lira ve 86 kuruş, 86 lira dirençlerimiz. Destek noktamızda şu aşama 45 lira ve 45 liranın altında 26 lira ciddi bir şekilde destek noktamız olarak karşımıza çıkıyor ki bunların hiçbiri alt tut sat tavsiyesi değil. Onu da özellikle belirtmekte fayda var. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendi desteklemiyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 52 lira 78 kuruş. Bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? 52 lira 90 kuruş. Bollinger bandının hafif de olsa üzerine kapatması şu aşamada arkadaşlar bizim için olumlu olarak karşımıza çıkıyor ama Ichimoku olumsuz, Bollinger bandı olumlu diyelim. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın. Şöyle bakalım, bakın tepe noktasındaki ortalama hacim 118 bin lotken fiyat düşerken ortalama hacim 48 bin lot. Bu da yavaş yavaş arkadaşlar bir dönüm noktasına yaklaşıldığını kısmen bize söylemeye çalışıyor. Yani artık satıcıların satmak istemediği anlamına getirebiliyor arkadaşlar. Buradan o zaman Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı kısmen olumlu, fiyat hacimde şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Benim kanaatim arkadaşlar şurada bir dip çalışması yapabilirse eğer tekrar yukarıya 71 üzerine atma kabiliyetine sahip olabilir diye düşünüyorum. Ve gelelim Çusan arkadaşlar. Çusan bizim için ne diyor? Hemen onu da kontrol edelim. Çuhadaroğlu arkadaşlar Metal Sanayi. Şimdi Çuhadaroğlu Metal Sanayi kontrol ettiğimizde arkadaşlar hisse bir defa ne yapmış? Yukarı yönlü hareketi arkadaşlar gerçekleştirmiş. Yani çanaktan dolayı. Şimdi bir defa düşeni kırmış. Şu mavi çizgiyi hemen buradan yok edelim. Onun dışına baktığımız zaman da arkadaşlar hisse aşağıda 16 lira 10 kuruş desteğimiz var. Yukarıda da 19 lira 98'miş daha önce arkadaşlar destek noktamız. Şimdi buna direnç noktamız. Pardon, direncimiz şu aşamada 23 lira 62 kuruş ve 26 lira 83 kuruş bizim için direnç. Yeni destekle beraber arkadaşlar hemen şöyle bakalım. Desteklerimiz 18 lira 75 kuruş ve altına düşemediği bölgeye baktığımız zaman 17.84 ve 16 lira 10 kuruşla bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Genel görüntü bu şekilde diyelim. Hisse arkadaşlar bakın fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için aslında bir kuvvetlenme işareti olarak karşımıza çıkıyor yukarı yönlü harekette.
Tabii ki bunu zaman gösterecek arkadaşlar. Bakın bir geri çekilmede de hacim düşmüş. Bu da bizim için aslında olumlu. Fiyat düşerken hacim düşmesi aslında çok da fazla aşağı düşme ihtimalini azaltıyor diye söyleyebiliriz. Ama burada hedefimiz ne arkadaşlar? 23.62 ve 26.83'e kadar yeni bir hedef gerçekleşebilir. Onu da söyleyelim. Yani yukarı yönlü bir hareket. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize, şeyimize baktığımız zaman, pardon arkadaşlar. Hemen Ichimoku Bollinger hacme baktığımız zaman Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu arkadaşlar. Yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 20 lira 80 kuruş. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? 20 lira 14 kuruş. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu. Yükselişlerini destekliyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın hemen şöyle bakın dip noktasındaki ortalama hacmimiz 2 milyon 300 bin lotken fiyat yukarı çıktığında hacim arkadaşlar 2 milyon 800 bin lot. Aslında fiyat yukarı çıkarken alıcıların da gelmek istediği arzusunu çıkarıyor arkadaşlar. O zaman hem Ichimoku arkadaşlar olumlu hem fiyat hacim olumlu. Bollinger bandının dediğimiz gibi orta noktası 20.80, 20.14'ün fiyatımız şu aşamada altında kapattığı için şu aşamada olumsuz. Yani iki tane olumlu bir tane olumsuz durumumuz söz konusu. O da Bollinger bandı şu aşamada olumsuz diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Ege Seramik'e. Ege Seramik bizim için ne diyor? Şimdi Ege Seramik'e baktığımız zaman arkadaşlar genel görüntü hemen şöyle kontrol ettiğimiz zaman bir defa arkadaşlar şuradan mavi trend çizgisinin üzerine kapatması bizim için olumlu. Yukarı doğru bir hareket. Üzerine tutabilmesi gayet de güzel. Hatta şu arkadaşlar trend çizgimizi biraz daha ne yapabiliriz? Şöyle Bollinger'le Ichimoku'yu bir yok edelim. Biraz daha aşağı kaydırabiliriz arkadaşlar. Görüntü olarak bakın şöyle bir görüntü artık bizim için daha makbul olacak gibi gözüküyor. Hemen şöyle hatta şu daha iyi olur. Evet arkadaşlar mavi trend çizgisi bizim için böyle nedir? Sapmanın en azından az olduğu yukarı yönlü bir hareketi destekler nitelikte. Hatta bir şey daha var arkadaşlar. Bakın fiyat artarken hacim artması. Bakın şuradan bakalım. Şu aşamada arkadaşlar hacim kısmına gelelim o zaman da. Direncimiz kaç? Direncimiz arkadaşlar bir defa 9.04. Destek olarak baktığımız zaman altta desteğimiz 7.10 ve 6.42 destek, 5.59 bizim için diğer destek olarak karşımıza çıkıyor. Onun dışında arkadaşlar hisseye baktığımız zaman hisse sağdan yukarı yönlü bir hareket bizim için gayet de olumlu. En azından orta vadede daha da yukarı yönlü bir hareketi gerçekleştirme imkanımız olabilecek gibi duruyor. Peki hedeflediği nokta ne olabilir? Bakın arkadaşlar çanağı eğer tepe noktasını 9.23, dip noktasında arkadaşlar kabaca 4.51 olarak değerlendirirsek hisse 16.87'ye kadar bir hedefleme gerçekleştirebilir arkadaşlar. Tabii şu aşamada hacim bunu destekliyor gibi gözüküyor. Şuradan gördüğümüz gibi hacmin fiyat artarken hacmin artması bizim için şu aşamada olumlu bir görüntü olarak karşımıza çıktı. Gelelim arkadaşlar Ichimoku Bollinger ve hacim olarak değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için orta vade yükselişlerini destekliyor. Tabi bunların hiçbir alt tut sat tavsiyesi değil arkadaşlar. Ichimoku bulutu orta vade için şu aşamada olumlu. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 7.73, bizim fiyatımız 8.33. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bu da bizim için olumlu. Bu da yükselişlerini destekliyor diyelim.
Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın dip bölgesindeki ortalama hacmimiz 2 milyon lotken tepe noktasına gittiğimizde hacim bunun yaklaşık 5 katı 11 milyon 550 bin lot arkadaşlar. O zaman fiyat artarken hacmin artması bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim arkadaşlar yukarı yönlü hareketi destekliyor diye söylemekte fayda var. Ve gelelim arkadaşlar Oylum Sanayi yatırımlara baktığımız zaman ne gözüküyor? Oylum'da arkadaşlar bakın güzel bir çanak muhabbetimiz varmış. Çanak muhabbetini yukarı doğru hareketlendirmiş. Şimdi hacim buna müsaade ediyor mu etmiyor mu hemen biraz sonra bakarız arkadaşlar da. Direnç olarak elimizin altındaki dirençe bakın gayet güzel çalışmış. Şuradaki direncimiz çalışmış. Şuradaki direncimiz biraz çalışmış. Şu alttaki direncimiz destek olmuş diyeceğiz arkadaşlar. Yani belirlediğimiz hedefler güzel çalışmış gibi duruyor. Desteğimiz şu aşama 4.82 arkadaşlar. Onun dışında başka desteğimiz var mı? Hemen şöyle kontrol edelim. Bakın bir de yukarı desteğimiz var. Kaçmış? 6.69 desteğimiz var arkadaşlar. Biraz daha yakın bakalım. Evet şurada da. Şimdi 6.69, onun altında 5.05, onun altında 4.82 desteğimiz var. Direnç olarak da yükselemediği bölgeyi direnç olarak kabul edeceğiz. Orası da bizim için şu aşamada arkadaşlar kaçmış? 7.94 direncimiz karşımıza çıkıyor. Hissenin hedeflediği bölge 9.87 lira karşımızda. Bunu da takip etmekte fayda vardır arkadaşlar. Hani yarın öbür gün bunlar tabi orta vadeli bir durum olarak arkadaşlar, kısa vadeli bir durum olarak karşımıza çıkmıyor. Peki baktığımız zaman neler gözüküyor? Arkadaşlar Ichimoku Bollinger hacim olarak da bakalım. Ondan sonra değerlendirmemizi yapmaya çalışalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 6,60 arkadaşlar. Bakın tam da şurası siyahlı çizgimiz. Peki bizim fiyatımız kaç? 7.39. Bollinger bandının orta noktasını kapatmış. Bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar hacim ne diyor? Bakın dip bölgesindeki ortalama hacim 3 milyon 400 bin. Arkadaşlar fiyat yükseliyor. Hacim 12 milyona çıkıyor. Tekrar yukarı çıkıyor arkadaşlar. Hacim 11 milyon, 14 milyon pardon 14 milyon. Aslında fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu arkadaşlar. Bu da yükseliş trendi destekliyor. O zaman Ichimoku Bollinger hacim olumlu ama burada arkadaşlar dikkatimizi çeken şurada bir boşluk var. Gap boşluğu. Bu gap boşluğu bizim için sıkıntı olabilir. Kısa vadede aklımızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Ve gelelim diğer bir hissemize arkadaşlar. Hemen baktığımız zaman Mepet. Mepet Metro Petrol ve Tesisleri Sanayi Ticaret AŞ şeklinde arkadaşlar. Mepet'te neler gözüküyor arkadaşlar? Mepet'te bir defa bizim için hedeflenen bölge çanak manak hepsi gayet güzel. Yukarı yönlü hareketler arkadaşlar gayet de güzel gibi gözüküyor. Tabi kısa vadede geri çekilmeye neden olabilir mi? Bunu onun biraz sonra değerlendireceğiz ama hedeflerden hemen şöyle bahsedelim. Bir defa arkadaşlar bizim için şu aşamada hedefimiz 13 lira 35 kuruş ki fiyat şu aşamada 7 lira 64 kuruş olarak karşımızda. Bunun için arkadaşlar hemen şöyle bir bakalım direnç ve destekler mahiyetine nelerimiz var. Direncimiz daha önce çanağın sol tarafındaki tepe noktası olan 7.33 arkadaşlar. Ondan sonra baktığımız zaman başka nelere gözüküyor? Yeni direnç olarak da karşımıza hemen yükselemediği bölge tabii şu hemen arkadaşlar düşeni kıran çizgimizi de atalım.
Yeni arkadaşlar trendimiz baktığımız zaman 8.46. Bunun dışında bakacağımız yer neresi arkadaşlar? En yakın destek noktamızı kontrol ettiğimizde 5.87, onun altında arkadaşlar hemen şurada bir desteğimiz daha var. 5.45, aşağıda da 4.26 desteğimiz var gözüküyor. Bunlar da bizim için takip edecek nokta olarak karşımıza durdu arkadaşlar. Bunları takip etmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Ve gelelim hemen bunun için arkadaşlar başka nelerimiz var. Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar orta noktası 6.69, bizim fiyatımız 7.64. Bollinger bandının orta noktasının altında değil üstünde kapattığı için bizim için olumlu. Bu da yükselişlerini destekliyor. Hacimde zaten arkadaşlar baktığımız zaman bakın dip bölgesindeki hacim 809 bin lot. Fiyat yükseliyor, hacim 5 milyon 400 bine çıkıyor arkadaşlar. Tekrar yükseliyor, 5 milyon 700 bine çıkıyor, 5 milyon 800 bine. Fiyat yükselirken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada arkadaşlar sıkıntı olan ne? Hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim olumlu ama burada arkadaşlar bakın ufak bir boşluğumuz var. Bu boşluğu belki tahtacının birisi doldurmak isterse sıkıntı yaratabilir. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. O zaman Ichimoku, Bollinger ve hacim hepsi olumlu, yükseliş trendini destekliyor. Rahatlıkla söyleyebiliriz. Beğen tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız memnun olurum. İyi akşamlar.